Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. FIAT'ın, Galatasaray'a kulağını çınlatır gibi gelen teklifi, bir anda sarı-kırmızılı camiada deprem etkisi yaratıyor. Arka planda yatan strateji, sadece kulüp geleneğini değil, geleceğini de şekillendirecek potansiyele sahip. FIAT'ın teklifi SAF, Sportif AŞ modelindeki hisselerin tamamını satın almayı kapsıyor. Bu da Galatasaray'ın futbol operasyonlarında tamamen yeni bir finansal model sağlayabilir. Bu teklifin gerisinde ne tür bir mali güç olduğunu, nasıl bir pazarlık algoritmasıyla geldiğini çözmek için, tribünlerdeki heyecanla birlikte finansal kulislerin rotasını keşfetmemiz gerekiyor. Cimbom'un geleneksel yapısı, taraftarın ruhu ve kulüp kültürüyle yoğrulmuş bir kimliğe sahip. FIAT gibi uluslararası bir marka bu tarihsel mirasla buluşmak ister mi? Bu sorunun yanıtı sahada değil, kulenin arka koridorlarında. Kulübün şu anki durumu, Süper Lig, Türkiye Kupası ve Şampiyonlar Ligi sahnelerindeki performansı, teklifi nasıl şekillendirir? Galatasaray, 2025-26 sezonunda ligde ve Şampiyonlar Ligi'nde iddialı bir başlangıç yaptı. Yönetim kurulu için bu teklif, bir ekonomik vurgun mu, yoksa gelecek vizyonuna açılan bir kapı mı? FIAT'ın sunduğu bedel, sadece bugünün değil, geleceğin bütçesine de dokunuyor olabilir. Bu noktada, iç sahada oynanan mücadelede elde edilen sonuçlar değil, yönetimin sahadışı pazarlık yeteneği kritik hale geliyor. FIAT'tan gelen teklifte hangi garantiler, hangi taahhütler var bilemiyoruz. Ama kesin olan tek şey, bu teklif Galatasaray tarihine bir imza olarak yazılacak. Taraftar grubunun nabzı yükseliyor. Cimbom satıldı mı? Değil, gelecek nasıl yazılacak sorgusu öne çıkıyor. Bu tartışmalar, statta değil, sosyal medya akışlarının en kalabalık tribünlerinde yaşanıyor. Eğer yönetim bu teklife sıcak bakıyorsa, önümüzdeki transfer sezonunun hareketli geçeceği kesin. FIAT'ın teklifine karşılık nasıl bir revizyon isteyeceği, kulübün transfer stratejisini belirleyecek. Şimdilik resmi bir açıklama yok. Ama dedikodular, kulislerde FIAT'ın 5 yıllık yapılandırma ve yatırım taahhüdüyle gelmiş olabileceğini fısıldıyor. Bu, saha içinden çok saha dışına yönelik bir gol gibi. Yönetim kurulu toplantıları, gizli anlaşmalar, finans raporları ve oyuncuların geleceği. Hepsi bu teklifin etrafında şekilleniyor. Bir yandan Osimhen gibi yıldızlara yapılan rekor transferler dikkat çekerken, diğer yandan kulüp yapısının statükodan sapması da sahnede. Galatasaray gibi köklü bir kulübün geleceğini satmak mı, yoksa korumak mı? FIAT'ın teklifi bu soruyu yeniden gündeme taşıyor.
Bu süreç, sadece finansal bir operasyon değil, aynı zamanda kulübün ruhunu, taraftarla kurduğu bağ ve sahadaki savaşım ruhunu da etkileyecek potansiyele sahip. Biz gazeteciler, bu video tarafından tetiklenen merakın izini sürerken, bu bir fırsat mı, yoksa bir satranç hamlesi mi, sorusunun cevabını irdeliyoruz. İlk blok burada sona eriyor. Bu noktada, yazıyı sürükleyici kılmak için sonraki bölümü yazmamı ister misiniz? Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray'ın kapısına gelen bu teklif, aslında Avrupa futbolunda son yıllarda yükselen kurumsal ortaklıklar akımının bir yansıması. İngiltere'de, İtalya'da ve İspanya'da pek çok dev kulüp dış yatırımcılarla yeni bir model arayışa girerken, Türkiye'de bu düzeyde bir hamlenin gündeme gelmesi tribünlerde ayrı bir gurur yaratıyor. FIAT'ın marka gücü yalnızca otomotiv sektöründe değil, aynı zamanda küresel sponsorluk zincirlerinde de kendini gösteriyor. Formula 1'den basketbola kadar birçok branşta yer almış olan şirketin, Cimbom'un adını Avrupa'da daha da gür sesle duyurmak istemesi pek şaşırtıcı değil. Yönetim kurulu üyelerinden sızan bilgiler, teklife sıcak bakıldığını ancak kulübün kontrolünü tamamen kaybetmeyecek bir yapı üzerinde ısrarcı olunduğunu işaret ediyor. Çünkü Galatasaray sadece bir futbol kulübü değil, milyonlarca taraftarıyla sosyolojik bir fenomene dönüşmüş bir yapı. Bu çerçevede kulüp üyelerinin ve genel kurulun da tavrı kritik olacak. Zira Cimbom'un tarihinde pek çok kez görüldüğü gibi, taraftar baskısı yöneticilerin en önemli kararlarını bile değiştirebiliyor. Teknik kadro cephesinde ise bu ihtimal farklı bir heyecan yaratıyor. Daha geniş bütçeler, daha güçlü bir altyapı desteği ve Avrupa devleriyle rekabet edebilecek transfer imkanları, takımın vizyonunu tamamen değiştirebilir. Şampiyonlar Ligi'nde son yıllarda gruplardan çıkma başarısı gösteren Galatasaray, özellikle 2025 sezonunda sahaya koyduğu performansla dikkat çekiyor. Bu tablo, FIAT'ın yatırım iştahını kabartan en önemli nedenlerden biri olarak gösteriliyor. Transfermarkt verilerine göre takımın kadro değeri sürekli artıyor. Genç yıldızların çıkışı, tecrübeli oyuncuların istikrarı ve taraftarın sahaya kattığı enerjiyle, Cimbom Avrupa'nın yatırımcı radarında. Bunun yanında, OneFootball raporları Galatasaray'ın yayın gelirleri ve global taraftar kitlesinde ciddi bir yükseliş yaşadığını gösteriyor.
Özellikle dijital ortamda oluşturulan takipçi ağının Avrupa'da birçok kulübü geride bırakması, Fiat gibi dev markaların ilgisini artırıyor. Taraftarın aklındaki en büyük soru ise kulübün kimliği konusu. Sarı kırmızılı renklere gönül vermiş milyonlarca insan, bu yatırımın gelecekte armayı, kültürü ve gelenekleri nasıl etkileyeceğini merak ediyor. Yönetim ise her fırsatta kimlik satılamaz vurgusunu yapıyor. Buna rağmen, modern futbolun finansal gerçekleri karşısında kulübün daha güçlü bir yapıya kavuşması adına yeni ortaklık modelleri artık kaçınılmaz hale geliyor. Galatasaray'ın mali tablolarındaki borç yükü biliniyor. Ancak sportif başarılarla birlikte gelen gelir artışı, bu tabloyu önemli ölçüde hafifletmiş durumda. FIAT'ın devreye girmesi, borçları tamamen ortadan kaldırabilecek bir adım olabilir. Bu sürecin gerçekleşmesi halinde, Türk futbolunun da yeni bir döneme girmesi kaçınılmaz. Çünkü Cimbom'un attığı her adım, diğer büyük kulüplerin de yol haritasını doğrudan etkiliyor. Fiat anlaşmasının hayata geçmesiyle, Süper Lig'in marka değeri de yükselişe geçebilir. Uluslararası medyanın ilgisi artarken, Türkiye'deki futbol ekonomisinin de farklı bir seviyeye taşınması muhtemel. Şimdilik resmi bir imza yok. Ancak basına yansıyan haberler, tarafların masada ciddi şekilde görüştüğünü ve detayların gizlilik içinde paylaşıldığını işaret ediyor. Cimbom taraftarı ise sabırsızlıkla büyük günü bekliyor. Son düdük çaldığında ise gerçek ortaya çıkacak. Galatasaray, FIAT'ın dev teklifini kabul edip yeni bir çağa mı adım atacak, yoksa geleneksel yapısını koruyarak yoluna mı devam edecek? Bu sorunun cevabı, sadece sarı kırmızılıların değil, tüm Türk futbolunun geleceğini belirleyecek. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.